Bugün son haftalarda oynadığımız gerek tempo olarak gerek oyunun kalitesi olarak en iyi maçlardan bir tanesini oynadık. Ee, e, özellikle ikinci yarı e, çok baskılı oynadık. E, rakibin oyuncusunun atılmasından sonra da neredeyse tek kaleye dönen bir maç oldu. E, birçok pozisyon bulduk ama bugün değerlendiremedik bu pozisyonları. Bu yüzden üzgünüz. E, kazanabileceğimiz bir maçtı. <clears throat> Yani bilmiyorum tabii kimle izlediniz ama ben bugün Beşiktaş'ın özellikle ikinci yarı oldukça iyi oynadığını düşünüyorum. Ee, ama bundan önceki maçlardaki sıkıntı mental miydi? Ee, yani mutlaka mental eksiklikler de vardır. Ama onun dışındaki e, eksiklikler nelerdi? Yani onlara tabii ben hani cevap veremem. Onu daha iyi değerlendirecek mutlaka bizim yönetim kurulumuz, yöneticilerimiz vardır. Onlar cevap verebilirler. Yani tabii şutla öncelikle söyleyeyim. Yani şut atmak bir özellik. Muçi'de o özellik var. Onu zaman zaman kullanıyor. Geçen sene de bu sene de şutla değerlendirdiği pozisyonlar oldu. Ee, hava top, yani yük, yan toplar, yüksek toplar, hava toplarıyla alakalı da. E, tabii bu da oyuncuların özellikleriyle alakalı. Belki transfer ederken yapılan e, oyuncu tercihleri ya da bu tür organizasyonlar tabii çok çalışarak e, sağlıklı bir verim elde edilebiliyor. Bilmiyorum tabii, belki uzun süredir böyle bir e, uzun süreli bir çalışma belki olmadı, bilmiyorum. E, ama fırsatlar bazen yakalanıyor. Bugün e, Felix'in bir tane vardı ve oldukça müsaitti, değerlendirebilirdi şeyde, kafa vuruşunda. Yani Serdar Hoca bu sene A takım ekibindeydi ama ben zaten akademi kısmındaydım. Ee, ona yardımcı olabilmek için tekrar geldim. Ee, yani şimdi yeni teknik direktörümüz göreve başladıktan sonra kulübümüzü nasıl değerlendirecek bilmiyorum.